Dil öğrenirken takıldığın o anları biliyorum. Çok şey ifade etmek istiyorsun, çok şey konuşmak istiyorsun ama ağzından çıkmıyor, değil mi? İşte bugün vereceğim taktikler sayesinde anında konuşmaya başlayacaksın ve akıcılığın inanılmaz bir şekilde artacak. Hele ki o dördüncü madde var ya, gerçekten inanılmaz bir taktik. Yani bunu yapan henüz etrafımda karşılaşmadım. Biraz araştırmalarım dahilinde buldum ve kendimde kısa bir süre uyguladım. Gerçekten işe yarıyor. O zaman çok beklemeden videoya geçelim. Öncelikle ilk maddemiz beyin geri sayım metodu. Peki bu geri sayım metodu nedir? 3, 2, 1 dedikten sonra bir şeyi kendimize söyletmeye çalışmak. Peki ya bunun nasıl işe yaradığını biliyor musunuz? Kendimize bir soru soruyoruz. 3, 2, 1 deyip kendimizden bir cevap bekliyoruz. Evet, burada hem kendimize sorup hem kendimizden cevap bekliyoruz. Bu noktada kendimizi süreyle kısıtlayarak bir cevap verme telaşına kapılıyoruz. 3, 2, 1 dedikten sonra bugün ne yapacağının kaç saniye içinde cevap verdiğini not al ve bu gelişmeni kaydet. Artık bir yerden sonra spontan cevaplar vermeye başlayacaksın. Çünkü bir dedikten sonra artık sana ayrılan sürenin sonuna geliyoruz ve bu yüzden artık bir cevap vermek hissiyatında da olacak. Ve böylelikle günlük hayatında daha akıcı konuşabileceksin ve daha spontane cevaplar verebileceksin. Ve sana yöneltilen sorulara daha hızlı cevaplar verebileceksin. Çok basit. 3, 2, 1 deyip bugün ne yapacağını cevaplıyorsun. Beynini doğal bir şekilde konuşmaya programlamak mümkün mü? Evet, bu taktikle mümkün. Bu taktiğimizin adı hızlı intonasyon yankılaması. Peki ya bu ne demek? Bu kulağa birazcık saçma gelebilir. Ancak buradaki amacımız 5 saniyelik, 10 saniyelik açtığımız klipleri birkaç kez dinledikten sonra eş zamanlı ve aynı hızda söylemeye çalışmak. Bunu aslında shadowing tekniğiyle beraber ele alabiliriz. Açtığımız 5-10 saniyelik kliplerin birebir aynısını taklit ederek hem telaffuzumuzu iyileştirebilir, aynı zamanda da hızlı konuşmaya bir adım atabiliriz. Ve bunu günde 10 dakika yaptığım takdirde ben yeterli akıcılığa çok kısa bir sürede ulaşabilirim. O yüzden günde yalnızca 10 dakikanızı ayırın ve yabancı dilde daha akıcı konuşmaya başlayın. Tek yapmanız gereken şey 5 saniyelik, 10 saniyelik klipleri açıp aynısını söylemek ve aynı hızda tekrar etmek, belki okumak ama bunu günde 10 dakika yapmaya çalışın. Sonucunda ise artık daha akıcı konuşacaksınız ve fark etmeden input aldığınız için anlama becerileriniz de gelişecek. Bu arada bunu yaparken bir yandan kaydettiğiniz sesleri kenara alıp daha sonra da orijinaliyle kıyaslayabilirseniz hem kendi gelişmenizi görürsünüz ki bu sizin için iyi bir şey. Zamanla ne kadar iyileştiğinizi göreceksiniz ve motivasyonunuz artacak. Hem de ilerlediğiniz zaman geriye bakıp aslında bir şeyler çok da zor değilmiş, ben yapabilmişim deyip emin adımlarla ilerlemenizi sağlayacak. Size daha büyük bir motivasyon kapısı açacak. Bir diğer taktiğimiz ise dinamik ifade şablonları. Hepimizin günlük hayatta bulunduğu konumlar, konuştuğu insanlar az çok bellidir. Mesela ben örnek vermem gerekirse okula gidiyorum, eve geliyorum, ev arkadaşlarımla ve okul arkadaşlarımla muhatap oluyorum. O yüzden benim konuştuğum belli başlı bir dil var. Yani oraya gittiğim zaman derslerle ilgili konuşuyorum. Dersler hakkında kendi fikrimi belirtiyorum. Eve geldiğimde ise ev işleri, kendi sorumluluklarım hakkında konuşuyorum. Ve bu mekanlarda bizim en çok kullandığımız ifadeler bellidir. Az çok bellidir. Nasılsın? İyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkürler, görüşürüz, bye bye tarzı cümleler. Yabancı dil öğrenirken en başta öğrenilmesi gereken ifadeler bence günlük ifadeler. Çünkü en çok kullandığımız ifadeler bizim günümüzün yaklaşık %70'ini %80'ini oluşturuyor. Herhangi bir konu hakkında özel konuşmuyorsak. İşte o yüzden bu noktada bizim imdadımıza bu madde yetişiyor. Dinamik ifade şablonları. Elimizde hali hazırda bulundurduğumuz birkaç ifade olmalı. Bunu şöyle buluyorum. Bunu sevmiyorum. Dün bunu yapacaktım ama yapamadım. Çünkü den sonrası. Güzel Türkçemizde her gün kullandığımız ifadelerin karşılıklarını kafamızda hazır şekilde bulundurmak, şablonlarını bulundurmak ve yeri geldiğinde ise hiç düşünmeden, çünkü artık o duruma aşinayım, aynı ifadeyi çok basit bir şekilde cümleye entegre etmek ve peşine yalnızca nesne, tümleç gibi cümle ögelerini eklemek. Bu şekilde günlük ifadelerin hazır şablonlarını bulundurduğumuz takdirde bizim işimiz gerçekten kolaylaşacaktır. Çünkü hali hazırda kafamızda bir sürü şablon var. Sadece yeri geldiğinde kullanıyoruz. Onlar da bizim onları kullanmamızı bekliyor ve üzerine çokça düşünmüyoruz. Çünkü her şey kafamızda hazır. Tek yapmamız gereken otomatikleşene kadar bu şablonları tekrar etmek ve aklımıza gerçekten sokmak. Bir diğer maddemiz ise kendi jest ve mimiklerimizden faydalanmak. Bu taktiği uygulamak için kendimize bir hareket belirliyoruz. Bu kimi zaman bir parmak şıklatma hareketi olabilir. Kimi zaman bir göz kırpma, elleri vurma, alkışlama hareketleri olabilir. Ve bu hareketi yaptıktan sonra artık hedef diline geçmeye çalış. Yatağında yatarken bir anda parmak şıklattığın zaman İngilizce konuşmaya başla. Kendine bir şey belirle. Artık o hareketinden itibaren konuştuğun, düşündüğün her şeyi İngilizce yapmaya çalış. Buraya gideceğim diye düşünürken bile I'll go şeklinde kalıplarla veya bunu yapmam gerekiyordu ama yapmadım, I should have done this, I haven't şeklinde, yani hazırda bulundurduğunuz şablonlardan yardım alarak o hareketten itibaren artık İngilizce düşünün, İngilizce hareket edin. Günde 5 dakika bu switching, bu değişim hareketini yapmanız aslında sizin o andan itibaren beyninize bir sinyal göndererek sadece İngilizce konuşmaya odaklanmanızda yardımcı olacaktır. Şimdi gelelim ortaokulda, lisede hepimizin yaptığı ve çok sıkıcı olan bir aktiviteye. Aslında o kadar da kullanışsız değil. Bizim için gerçekten çok faydalı bir aktivite. Ancak bunu o zaman yaparken çok sıkılıyorduk. Görselleri betimleme. Elinize bir resim alıyorsunuz, bir görsel alıyorsunuz ve bunu yaklaşık 30 saniye boyunca tanımlamaya çalışıyorsunuz. Bu sizin zamanla kompleks ifadeleri, kompleks görselleri ve kendinizi anlatma becerinizi iyileştirecek. Ve bunu günde 5 dakika bile yapsak bizim için çok faydalı olacak. Ben bu resme baktım, sağda şu var, solda bu var, işte çocuk çizgili pijama giyiyor, kız kazak giyiyor gibi şeylerden başlayıp görselde insanların neler yaptığını, ne olduğunu ve hatta yapabiliyorsanız, seviyeniz iyiyse geçmişi ve geleceği tahmin ederek bir yorumlama yapmanız gerekiyor. Bu sizin ufkunuzu açacak, bu sizin akıcılığınızı artıracak. Artık bir olay gördüğünüzde, örnek veriyorum, Bir şeye karıştınız, bir kazaya karıştınız ya da uzaktan tanık oldunuz. Bunu polise anlatmanız gerektiğini düşünün. Sanki karşınızda ciddi bir durum varmış gibi olayı kendinizce yorumlayarak, kendi perspektifinizden bakarak, olguların dışına çıkmadan kendi ifadelerinizle tanımlamaya çalışın. Kendinizi ifade etme gücünüz artacak ve böylelikle daha akıcı konuşabileceksiniz. Bugün sizlere akıcı konuşmanızı sağlayacak 5 farklı ipucu gösterdim. Eğer videomu beğendiyseniz aşağıda beğen butonuna basabilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.